Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi üç bahar dönemi için yatay geçiş tarihlerini açıklayan üç devlet üniversitesi ile karşınızdayım. Yatay geçiş yapmayı düşünen, özellikle de iki bin yirmi iki Y K S ile bir üniversiteye yerleşip memnun olmayan adaylar için yatay geçiş yapabilecekleri ilk tarih iki bin yirmi üç bahar dönemi arkadaşlar. Yatay geçiş başvuruları da genellikle Ocak ayında alınıyor. Ayrıca daha önce üniversiteye yerleşip farklı üniversite ya da bölüme geçmek isteyen adaylar da aynı şekilde bahar döneminde geçiş yapabilirler. Bahar döneminde daha kısıtlı bir kontenjan açılıyor ama yine de şansınızı denemenizi öneriyorum. Ben bu videoda size İstanbul Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'nin kurum içi, kurum dışı not ortalamasıyla veya merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş başvuruları ne zaman başlıyor bundan bahsetmek istiyorum. İlk olarak İstanbul Üniversitesi'ne baktığımızda kurum içi ve kurumlar arası yatay geçiş başvuru tarihleri dokuz Ocak iki bin yirmi üç ile on üç Ocak iki bin yirmi üç saat on yedi olarak görünüyor. Sonuçların ilan tarihi ise bir Şubat iki bin yirmi üç. İstanbul Üniversitesi M Y P için bir tarih duyurmamış arkadaşlar. Bahar döneminde M Y P ile geçiş yok yani. Ayrıca kurum içi ve kurumlar arası geçişte de sadece ön lisans öğrencileri yararlanabiliyorlar. Lisans düzeyinde de yatay geçiş yapılamayacak. Lisans öğrencilerinin güz dönemini beklemesi gerekiyor. Bir diğer üniversitemiz ise İzmir Ege Üniversitesi. Bu üniversitemize yatay geçiş yapmayı düşünen öğrenciler için yatay geçiş tarihleri yirmi üç yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç. Yatay geçiş sonuçları ise yedi Şubat'ta ilan edilecek. Ege Üniversitesi'ne hem lisans hem de ön lisans öğrencileri başvuru yapabilirler. Yine M Y P ile geçiş Ege Üniversitesi'nde de bulunmuyor. Şimdi gelelim Anadolu Üniversitesi'nin yatay geçiş tarihlerine. Anadolu Üniversitesi kurum içi lisans ve ön lisans, kurum dışı sadece ön lisans öğrencileri için yatay geçiş duyurdu. Yani başka bir üniversiteden dört yıllık bölümlerine bahar döneminde geçemiyorsunuz. Yine güz dönemini beklemeniz gerekecek. Yine merkezi yerleştirme puanıyla da geçiş yapılabiliyor arkadaşlar. Yatay geçiş başvurusu için son tarihi ise yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç. Başlangıç tarihi ile ilgili bir bilgiye rastlayamadım ama Ocak ayı içerisinde başvuru alınır diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, yatay geçiş tarihlerini açıklayan üç tane üniversitemizden bahsettik. Yeni üniversiteler paylaşmaya devam edeceğim. Bu videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanız ve bildirim zilini açmanız yeterli. Ayrıca Telegram grubuna katılarak da tüm bilgilerden haberdar olabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Videoya like atarsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.